Kokusuyla doymayan adamdan herkese merhaba. Bugün muhteşem bir Van cacığıyla karşınızdayım. Bu tarifte taze nane, dereotu, maydanoz, salatalık, taze soğan, sarımsak ve süzme yoğurt kullanacağız. Şimdi şöyle kasemize dört süzme yoğurt alıyoruz. Şöyle dolu dolu bakın. Biraz yumuşatması için de normal iki kaşık ev yoğurdu ilave ediyoruz kıvamı için. üç diş sarımsağımız var. Bakın onlara da ilave edelim. Şöyle güzelce karıştıralım. Şimdi salatalıklarımızı bakın şöyle küçük küçük doğrayacağız. Şöyle bakın minik minik. Otlarımız var. Onları da böyle minik minik. Ve maydanozlarımız, onları da küçük küçük doğruyoruz. Ve taze nanelerimiz, bakın onları da minik minik doğruyoruz. Muhteşem bir aroma veriyor bu da bu cacığa. Ve en son şu taze soğanlarımızı da bu yeşil saplarıyla beraber bakın şöyle küçük küçük doğruyoruz. Artık malzemelerimizi doğradık. Birleştirme vakti geldi. Şöyle güzelce karıştıralım. Tabaklayalım bakın. Şöyle tabağımıza aldık cacığımızdan şöyle. Biraz zeytinyağı dokunuşu. Ve son dokunuş. Gerçekten çok lezzetli. Ben daha önce birçok kez denedim. Tadı efsane. Şöyle kızarmış bir ekşi maya ekmeğiyle tadına doyamazsınız. Hmm.
Bu tarifi mutlaka deneyin. Çok çok iyi. Gerçekten. Of of of.